Geçtiğimiz aylarda yapılan kongrede başkanlığa getirilen Ertan Sütcü ve yeni yönetimi protokol ziyaretlerine devam ediyor. Başkan Sütcü, Kaymakam Aziz İnci ile başlattığı protokol ziyaretlerini İnegöl Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Demirel ile sürdürdü. Ziyarete konuşan Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanı Ertan Sütcü, kendilerini kabul eden İnegöl Cumhuriyet Başsavcısına teşekkür etti.
İl Genel Meclis üyelerimiz ve belediye meclis üyelerimiz ve ilçe yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla beraber başsavcılığımıza ziyarete gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle hüsnü kabulünüzden dolayı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı olarak 23 Aralık'ta 5. Olağan Kongremizi icra ettik. Elhamdülillah kongremiz istenilen düzeyde heyecanlı, coşkulu bir şekilde bir kongre icra edilmiş oldu. Yeni yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımıza hızlı bir şekilde devam etmekteyiz. Diğer taraftan Saadet Partisi olarak en son yerel seçimlerde %29 oy almış. Yani halkımızın üçte birinin tercihini almış olan bir partiyiz. Bu sorumlulukla ilçe halkımızın menfaatleri doğrultusunda çalışmalarımızı inşallah gayretli bir şekilde devam ettirme noktasında inancımız tam. Diğer taraftan Saadet Partisi elhamdülillah rahmetli hocamız başta olmak üzere 42 yıldan beri adil bir düzenin, adil bir paylaşımın sağlanması için mücadelesini ortaya koydu. Bu düşüncelere sahip bir teşkilatız. Bunun da yerine gelmesi için, adil bir paylaşımın yerine gelmesi için parti olarak üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Özellikle son zamanlarda İnegöl'ümüzde, ülkemizde suç oranlarında ciddi bir şekilde artış gözlenmekte. Bu şunu gösteriyor. Üzerimizde tabii ki sorumluluk gereği suç oranlarının daha aza indirgendiği, iyiliğin ve güzelliğin artış olduğu, adaletin üst seviyeye ulaştığı bir İnegöl, bir ülke olması için Saadet Partisi olarak üzerimize düşen vazifeleri yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Ben son olarak hüsnü kabulünüzden dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Teşekkür ediyorum.
İnegöl Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Demirel ise göreve gelen yeni Saadet Partisi İlçe Başkanı ve yönetimine başarılar diledi.
Demokratik toplumun vazgeçilmez unsuru olan siyasi partilerden Saadet Partisi İlçe Başkanı ve yeni yönetim kurulu üyesi arkadaşlarının yapmış oldukları bu anlamlı ziyaret için kendilerine huzurunuza teşekkür ediyorum.
Değerli başkanımızın ifade ettiği gibi 23 Aralık'ta kendileri ilçe başkanlığına seçildiler. Yeni yönetimle beraber başta İnegöl olmak üzere ülke genelinde hizmet aşkıyla ülkemizin geleceği adına çözümler üretmeye ve birlikte çalışma yolunu tercih ettiler. Giymiş oldukları bu ağır hizmet yükü altında kendilerine başarı temenni ediyoruz. Nihayetinde toplumun düzeni ve gelecekle alakalı toplumun huzur ve refahı için yaptıkları, yapacakları projeler ve düşünceler anlamında kendilerine şimdiden başarı temenni ediyoruz. Nihayetinde az önce de belirttikleri gibi siyasi partilerin önemli görevlerinden birisi de toplumun huzuru ve refah ortamını ileriki seviyelere yükseltmek. Esasında biz de adli cami itibariyle bu anlamda toplumun huzur ve asayiş olaylarını minimum seviyeye indirgemek, eğer hata yapanlar, suç işleyenler varsa da kanunun ve anayasanın verdiği yetkilerle bunlara gerekli kanuni müeyyideleri uygulamak bizlerin anayasal bir görevi. Biz de o kapsamda toplumdaki huzurun sağlanması anlamında kendimizi görevli sayıyor ve o anlamda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Kendilerine yapmış oldukları bu anlamlı ziyaret için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdiden sonraki çalışmalarda vatandaşımıza ve insanlığa yapacakları hizmetler adına gayretleri için kendilerine başarı temennisinde bulunuyoruz. Sunmuş oldukları, bize vermiş oldukları çiçek ve ziyaretler için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ziyaretin ardından Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanı Ertan Sütcü, günün anısına İnegöl Cumhuriyet Başsavcısı Mehmet Demirel'e çiçek takdim etti.